Merhaba arkadaşlar. Esma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere süzme mercimek çorbası, lokanta usulü süzme mercimek çorbası nasıl yapılır? E, birebir tarifini vereceğim. E, beni izlemeye devam. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bir küçük boy soğanı doğradım, tencereye aldım. Bu doğrama işlemleriyle sizi sıkmak istemiyorum. E, şimdi mercimeğimi iki su bardağı, klasik su bardağı ile iki su bardağı mercimeğimi yıkadım. Şimdi bunları da soğanların üstüne döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane havucumu rendeledim. Şimdi bunları da içine koyuyorum. Havuç koymak şart değil. Ben renk bakımından koyuyorum. İsterseniz koymayabilirsiniz. İki tane havucu rendeledim. Havuçlarımı da koydum. Soğan, havuç, mercimek. Şimdi suyunu koyacağım. Bunlara haşlanmaya bırakacağım. Arkadaşlar tuzunu atıyorum. Suyunu koydum. Tuzunu atıyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, suyunu da ben kendim ayarladım ama siz nasıl koyu mu istersiniz, daha mı sulu istersiniz, o kıvamını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben en son aşamalarını yine size tekrar tekrar göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çorbamız pişti. Haşlama işi bitti. Şimdi blender'a vuruyorum. Arkadaşlar biraz tereyağı, biraz sıvı yağ tavama aldım, erittim. Şöyle bir yemek kaşığı un koyuyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuralım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi unumuz kavruldu. Şimdi bu soğuk su koyuyoruz. Un topak olmaması için biraz bunu açıyoruz. Tam kıvamında lokanta usulü mercimek çorbası bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu çorbamızın içine dökelim.
Arkadaşlar, mercimek çorbamızın kıvamı bu şekil. Pürüzsüz oldu. İnanılmaz güzel oldu. İşte lokantada yap, yiyip de evde yapıyoruz, niye, neden böyle olmuyor bizimki dediğiniz çorba bu. Tam ölçü, tam kıvamında lokanta usulü mercimek çorbası tarifi budur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, çorbamızın üstüne pişerken, haşlanırken hiç köpük kalmamak şartıyla hepsini alıyoruz. Yalnızca bu çok önemli. Şimdi çorbamızı kasemize koyarken, servis tabağımıza alırken şu şekil kepçeyi bir sefer çorbaya batırırsak asla sağa sola bulaşmaz. Aynen şu şekil alıyoruz. Hop. Alıyoruz böyle. Arkadaşlar, mercimek çorbamız sunuma hazır. Yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Bana abone olmayı, e, takip etmeyi, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.